Selamlar, merhaba. Bugün aslında yaklaşık bir ay önce çekmeyi düşündüğüm ama bazı sebeplerden rafa kaldırdığım bir videoyu çekiyorum. Bunun sebebi de dün yaşanan Annapurna'nın toplu istifa haberi oldu. Bu gerçekleşen şok istifa haberleri de esasında ertelediğim videoyu tekrardan ertelemeden bu konuyu konuşalım diye düşündürttü. Oyun dünyasındaki bazı kritik problemleri gün ışığına çıkartan, en azından sektördekilerin söylediklerine göre sunan raporu okumaya başladım. Oyun dünyasında yetenekli çalışan sorunu var gibi anlamakta biraz güçlük çektiğim bir cümle vardı. Tabii bununla beraber başka sebeplerden de bahsediyor rapor. Örneğin sektörde yeterli finans kaynağının olmaması gibi bazı cümleler de yer alıyor. Oyun dünyasında yetenekli insan sorunu var. Şimdi bu cümleyi tekrar tekrar söylüyorum çünkü raporun iddiası bu. Şimdi ben oyun sektöründe ne problemi olduğunu söyleyeyim. Oyun sektöründe yetenekli yönetici problemi var. Oyun sektörünün en büyük problemlerinden bir tanesini gün yüzüne çıkartan Annapurna'daki istifa olayıyla başlayalım. Dediğim gibi Annapurna'nın publisher tarafındaki tüm çalışanları istifa etti ve yaklaşık 27 kişilik ekibin tamamı patronlarına elveda dediler ve şirketten ayrıldılar. Annapurna'yı nereden tanıyoruz derseniz de Outer Wilds, Stray, Cocoon, Neon White, hatta şimdi Remedy ile açıkladıkları Control 2'yi birlikte geliştirmesi gibi pek çok başarılı oyundan tanıyorsunuz, hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Bu şirketin kökeni aslında film ve televizyon sektöründe yaptığı çalışmalara kadar uzanıyor. Şu an bu şirketin başında olan ve tüm o başarılı gördüğümüz ekibin istifasında parmağı olan kişi dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi olan Larry Ellison'ın, ki kendisini Oracle'ın kurucusu olarak biliyorsunuz muhtemelen ya da bilmiyorsanız şu an öğrendiniz. Evet, Megan Ellison kendisinin kızı ve bu şirketin uzun yıllardır başında, daha çok televizyon ve film sektörüyle ilgilenirken son dönemde de Annapurna'nın oyun tarafına da göz kırpmıştı. Zamanında televizyon tarafında 200 milyon dolarlık borçla neredeyse batma noktasına getirdiği ve eski çalışanlarının kendisini toksik, sinirli, küfürbaz olarak tanımladığı Megan Ellison'ın yönetiminde gerçekleşen bu pazarlık süreci kötü bitti ve toplu bir istifa haberiyle çalışanlar masadan kalktı. Yine Ellison'ın bu meşhur siniri mi masadan kalkmasına sebep oldu ya da artık sektörde çok fazla işsizlik olduğu için çalışanların istifa edemeyeceğini mi düşündü bilmiyorum ama sonuç itibariyle pek çok sevdiğimiz oyundan tanıdığımız firmada çalışanlar bugün itibariyle masalarında değiller. Üstüne üstlük bu tarafta da gelmesi beklenen pek çok oyunda tabii ki sekteye uğrama riskiyle karşı karşıya kaldı. Şimdi Ellison'ın karakterini ya da şirkette yaşanan kendisi ve diğer çalışan yöneticilerin toksik ya da sinirli taraflarını bir yana bırakalım. Neden yönetici eksiği var dediğimi anlatmak için şimdi size bazı oyunların isimlerini sıralayacağım. Muhtemelen siz de bu oyunları hatırlayınca ya içiniz cız edecek ya da gülmeye başlayacaksınız. Redfall, Battlefield 2042, Suicide Squad, Anthem, Fallout 76, Watch Dogs, Modern Warfare 3, bu son çıkan Saints Row, Starfield, belki burada itiraz sesleri yükselebilir bilmiyorum. Forspoken, Concord, Skull and Bones ve Payday 3 diye böyle uzunca bir liste sıralarsam, bu listeyi önümüze koyarsak ve bu projeleri yöneten insanları daha ya da tabiri caizse pek çoğunu batıran insanları, batıran yöneticileri düşünürsek oyun sektöründe gerçekten yetenekli coder ya da level designer ya da motion capture tarafında çalışan insan, müzisyen, animasyoncu, 2D artist, yazılımcı eksiği mi var yoksa bu projeleri yöneten ya da yönetemeyen insanlarla ilgili mi bir problem var? Bunu tekrar tekrar düşünelim. Skull and Bones'la işleri biraz daha detaylandıralım. Oyunların 70 hatta 80, 90, 120, 140 dolar olmasını normalleştirmek için çırpınan Ubisoft'tan çıkan Skull and Bones. Bizim oyunumuz AAA değil, Quadruple A, yani 4A bir oyun. Bu başka oyunlara benzemez diyen Ubisoft'un CEO'sunu herhalde hepiniz hatırlıyorsunuz. Hani bu Singapur hükümetinin teşviğiyle yaklaşık 11 yılda falan bitirdikleri, yani bitirip bitiremedikleri de ayrı bir soru ama zorla ite kaka çıkardıkları, bu da muhtemelen Singapur hükümetiyle yaptıkları anlaşma süresinin sonuna geldikleri için çıkan, Steam'de herhalde 300-400 kişinin, Ubisoft Launcher'ında da hadi olsun olsun 3-4 bin kişinin oynadığı dünyanın en büyük oyunlarından bir tanesi Skull and Bones. Ubisoft bugün borsaya açıldığından beri tarihinin en başarısız ve en değersiz günlerini yaşıyor. Star Wars Outlaws'un çıkışının ardından Ubisoft için bir nebze de olsa mutlu günlerin geleceğine inananlar vardı. Fakat öyle olmadı. Oyun çıktığı günden bu yana borsada değer kaybetmeye devam ediyor ve şirket içerisindeki yatırımcılar da şu an kazan kaldırdı ve şirket şu an ciddi anlamda büyük bir krizin eşiğinde. Yönetim kurulunun içerisinde olan kişilerden bir tanesinin sözünü hiç çarpıtmadan size birebir çevirerek aktarayım. Durumun vehametini siz kendiniz <laughs> yorumlarsınız. Ubisoft'un özel bir şirkete dönüşmesini ya da stratejik olarak bir yatırımcıya satılmasına izin vermesini istiyor. Yatırımcı diyor ki Ubisoft'un video oyunlarına yeni bir soluk getirecek ve bununla birlikte pek çok işten çıkarma yapabilecek bir karar alınmasına ihtiyaç var. Şu an Ubisoft'un değerinin kendisine benzeyen diğer firmalara kıyasla bu kadar düşük olmasının başlıca sebebi Ubisoft'un mevcut durumda kötü yönetilmesidir ve hissedarlar Guillemot, ki Yves Guillemot biliyorsunuz, yani ismini doğru telaffuz edip etmediğimi bilmiyorum ama aile şirketi olarak doğan Ubisoft'un başındaki isim. Bu yönetici diyor ki Guillemot ailesi üyeleri ve onlardan faydalanan Tencent'in esiri durumundayız. Yönetim uzun vadeli bir strateji yerine yatırımcıları memnun etmek için 3 aylık sonuçları almaya odaklanıyor ve oyunculara olağanüstü bir deneyim sunmaya odaklanmıyor Şeklinde Türkçeleştirebileceğimiz cümleler kurmuşlar. Çeyreklerde şirketi karlı göstermek adına içerideki takımları ittire kaktıra yarım yamalak ya da basma kalıp oyunlar çıkarmasından kaynaklandığının esasında yatırımcılar da farkındalar. Yani şirkette ciddi bir yönetim problemi var. Sadece çalışan problemi değil ya da. Peki Unity'nin bu geçtiğimiz seneden beri yaşadığı kriz haberini hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız ben size hatırlatmış olayım. Sadece bu yılın ilk ayında 300 milyon dolar zarar açıkladı Unity ki oyun dünyasının en dominant 2-3 oyun motoru olmasına rağmen sürekli zarar ediyor. Peki bu zararın sebebi ne? Şirket neden zarar edip duruyor? Yani gerçekten motorun kötü olmasından dolayı mı ya da işte dediğim gibi teknik olarak yetersiz çalışanlardan sebeple mi? Hayır. Çünkü aldığı kararlarla tüm oyun geliştiricilerin ümüğünü sıkmaya kalkışan ve bayağı saçma sapan kararları alan bir CEO'nun yüzünden şirket bu duruma düştü. Üstelik bu bahsettiğim CEO daha önce EA'den beklentileri karşılamadığı için istifa ederek ayrılmıştı. Daha doğrusu istifaya zorlanmıştı. Düşünün ki orada da şirkete zarar ettirdikten sonra Unity'nin başına geldi ve şirketi günün sonunda sektördeki herkesten özür dilemek zorunda kalan bir durumun içerisinde bıraktı. Bu arada bahsettiğim bu John Riccitiello ya da Riccitiello, soyadını doğru okuyamıyor olabilirim. 1800'den fazla insanın da şirketten ayrılmasına sebep oldu. Çünkü bu <laughs> zararın bir şekilde telafi edilebilmesi için en kestirme yollardan birisi biliyorsunuz oyun şirketlerinden ya da herhangi bir şirketten insanları çıkartarak tasarruf etme çabası oluyor. Peki tüm bu kararları alarak Unity krizin içine sürükleyen yöneticiye ne oldu? Kendisi 22 milyon dolarlık ayrılma payını aldı. En son 330 bin dolarlık maaş çekini de aldı. Arabasını atlayıp gitti arkadaş. Olay bundan ibaret. Hani son 2 yıldır falan biliyorsunuz Activision Blizzard'ın Microsoft'a satılmasını konuşuyoruz. Peki bu kadar büyük bir şirket Microsoft'a nasıl satılabilir? 64 milyar dolar civarında bir paraya tabii ki pek çok şey satın alınabilir ama Blizzard Activision esasında bundan çok daha değerli bir firmaydı. Ama sanırım sadece Kotick kelimesini kullanırsam sebebi anlayacaksınız. Hani iş yerindeki insanların taciz davalarında 3 maymunu oynayan, şirketin defalarca sadece kendi içerisinde sorun yaşamasını değil bayağı devletle davalık olmasına ve milyonlarca dolar tazminat vermek zorunda kalmasına sebep olan yönetimin başındaki isim Kotick. Ya da yine Kotick'in yönetimi döneminde Blizzard'ın başında olan Mark Ybarra'yı hatırlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Kendisi de hani Overwatch 2'nin ekibinin yarısını çıkardıktan sonra ya Overwatch 2'de işler iyi gitmiyor, kusura bakmayın sizin bonuslarınızı veremeyeceğiz, diğer ekipler bonuslarınızı Bonusları almaya devam edecek diyen Ybarra. Tüm bunlar gerçekleşirken de Blizzard'ın çalışanlarına ya zaten sektördeki en iyi firmalardan, en büyük ismi olan firmalardan birine çalışıyorsunuz. O yüzden maaşlarınızın çok yüksek olmaması normal diyen, bu esnada kendi QA takımı, yani kalite tarafında oyunu test eden ekiplerin çalıştığı ekiplerinin aldığı maaşın aşağı yukarı bir McDonald's çalışanıyla aynı olduğu Blizzard'ın başındaki Ybarra'dan bahsediyorum. Ya da son yıllarda sürekli her expansion'da kullanıcı kaybeden WoW'un başındaki Ybarra. Şimdi kendisi herhalde bir fantasy bet sitesinin CEO'su olmuş. Neyse ki en azından oyun sektöründen biraz uzaklaşmış. Yani dünyanın bugüne kadarki gelmiş geçmiş en başarılı IP'lerinden bazılarına sahip biliyorsunuz. Hem Activision hem Blizzard. Peki bu durumda sektördeki hemen hemen her firmadan daha az maaşla çalışmak zorunda kalan, iş yerinde taciz edilen, defalarca kere üst yönetime bildirilmesine rağmen bununla ilgili hiçbir şey yapılmayan bir şirkette çalışan, halbuki geçmişinde herhalde oyun dünyasındaki en başarılı IP'lerin pek çoğunu yaratmış olan, bırakın Overwatch'u, Diablo gibi bir efsaneyi, World of Warcraft'ı, Warcraft'ı yaratmış olan ya da Activision tarafındaki Call of Duty serisi gibi oyunları çıkarmış olan firmanın bu kötü gidişatında gerçekten bu şaheserleri yaratan sanat ekibinin mi daha çok sorumluluğu var yoksa yöneticilerin mi? Ya da yine daha güncel örneklerden bir tanesine döneyim. Sony'nin PSN account'u dayatmasını hatırlıyorsunuz sanırım Helldivers 2'de yaşanan. Helldivers'dan bayağı uçurumdan aşağı atacak hale getirdi. Bu Sony yönetiminin kötü kararı mıydı yoksa level designerların kötü kararı mıydı? Bunu da tekrardan raporun yetenekli çalışan sorunu var cümlesini tekrar tekrar hatırlayarak yanıtlamak istiyorum. Dedim ya, esasında Microsoft belki de Activision Blizzard'a asla sahip olamayabilirdi. Çünkü bugüne kadar çıktığı zirveden yaklaşık %40 %50 civarında şirketin değeri düştükten sonra bu satın alma gerçekleşti. Ve Microsoft bu süreçte de şirkette ciddi bir işten çıkarma gerçekleşti ki yine geçtiğimiz hafta içerisinde 650 kişi daha Blizzard, Activision ve Microsoft'a bağlı diğer oyun firmalarından çıkarıldılar. Tabii tüm bunları yaparken Microsoft bir yandan Hi-Fi Rush gibi oyunlara <laughs> ihtiyacımız var deyip bir yandan stüdyoyla arasındaki bağları kopardı. Bu noktada bu kararları alıp bu açıklamaları yapan CEO ya da Spencer'ın sanırım algılarıyla ilgili bazı problemler yaşadığını da düşünmemek elde değil. Hatta kendisi de en azından bir noktada bir günah çıkarmayla geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda ya esasında Guitar Hero, Destiny gibi oyunların da başarılı olacağını öngörememiştim. Bu da benim hatam dedi. Ama umuyorum ki Tango gibi şirketleri kaybetmeyecek ya da Arkane gibi stüdyolara <laughs> Redfall gibi garabetler yaptırıp 1-2 yıl sonra buraya kadarmış demeyecek şekilde şapkalarını önüne alıp düşünmeye başlamışlardır. Bilmiyorum, sadece buna da sınırlı değil ki. Yani örnekler o kadar fazla ki Paradox'un koştur koştur Cities Skylines 2'yi çıkarması ve çıkardıktan birkaç ay sonra ya esasında oyun bu durumda çıkmaya hazır değildi biliyoruz diye açıklama yapmak zorunda kalmaları da yönetimin baskısı değil miydi? Evet, öyleydi.
Esasında o koltukta oturan insanlar oyun sektörü hakkında tüm detaylara, tüm gelecek tahminlerine, gerçekten oyuncuların ne istediğini sandığımız kadar ya da en azından daha önce düşündüğümüz kadar hakim olmadıklarını bir sürü örnekte görüyoruz. Daha Gearbox'ın CEO'sunun Epic geldiğinde Steam'in dönemi artık yavaş yavaş sona erecek, Epic çok güçlü geliyor deyip Borderlands'in üçüncüsünü Epic Exclusive yapması ve ardından Steam'in hayatında neredeyse hiçbir şey değişmemiş olmasını, hala giderek daha fazla oyuncunun anlık oynama rekoru olması gibi örnekleri düşündüğümüzde esasında pek çok liderin o kadar vizyoner ya da o kadar oyun dünyasına hakim olmadıklarını, bazen oyunlardan ya da oyunculardan gerçekten koptuğunu pek çok örnekte gördük. Üstelik bunun da tekrar raporun ikinci cümlesine, yani oyun sektöründe fon yok, para yok cümlesine tekrardan dönelim. Çünkü biraz önce saydığım o listede batan oyunların ya da şu an çok kötü durumda olan oyunların toplam bütçesine baktığımız zaman milyonlarca değil milyarlarca dolarlık batık paradan bahsediyoruz. Yani esasında sektörde para olmaması, finansal kriz gibi bir sorun yoktu. Bu sorun gerçekten oyunculardan kopmuş, kendi yankı odalarında yaşayan yöneticilerin ya da onların yönettikleri takımların aldığı kararların sonucu olarak ortaya çıktı. Oyun tutmayınca Concord'un hakkı yendi, işte Sweet Baby çok iyi firmaydı ama siz onu linçliyorsunuz gibi bahanelerden ya da kendi yankı odalarından çıkıp uyanmaları için gerçekten şu an son çağrılar olabilir. Oyunculara bu kadar kibirle bakan ve gerçekten aptal yerine koyan hani CEO açıklamaları görmekten herhalde hepimiz çok sıkıldık diye düşünüyorum. Yani bunca yıldır bizlerin anılarında yer etmiş olan, hani esprileri yaparken de üzüldüğümüzde bile mimlerini ya da işte oyundaki replikleri kullandığımız oyunlarla ilgili bu anılara sahip olmamızı sağlayan da yine bu firmalar. O yüzden artık bu krizi ciddi anlamda bir alarm olarak görüp, bir çağrı olarak görüp şirketlerin yeniden toparlanıp oyuncuların ne istediğini dinlemeleri ve ne istediğini anlamak için gerçekten gayret eden yöneticilere, live service, live service diye yönetim kuruluna kendilerini kamçılayan kişilere durun biraz sakin olun demeye ihtiyacı var. Yoksa bence oyuncuların da onları beklemek gibi bir niyeti yok. Çünkü zaten her yıl 14 binden fazla oyun çıkmaya başladı. Artık sadece Steam'den bahsediyorum. Hani oyuncular bu yöneticileri, bu firmaları durup bekleyecek durumda değiller. Artık kendilerini mutlu edebilecek o kadar çok yeni durak var ki arkada kalanlara da durup çok da ağlayabilecek konumda olduğumuzu da düşünmüyorum. Lafı da daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.